Evet, Balıkesir'in merkezinden canlı yayın. Buradan sesleniyorum ey halkım. İyice net dinleyin, görün. Vatanını sevmeyen, milletini sevmeyen, toprağını sevmeyen, askerini, polisini sevmeyen, halkını sevmeyen haindir. Ama hırsızlara, şerefsizlere, soygunculara, ırkçılara, faşistlere karşı çıkmayan da şerefsizdir. Vatanını sevmeyen, polisini, devletini, askerini sevmeyen şerefsizdir. Ama ırkçılığa, faşizme, ayrımcılığa, sömürüye, savaşa karşı çıkmayan da şerefsizdir. Açık söylüyorum, vatanını sevmeyen de şerefsizdir. Faşistlere, ırkçılara, katillere, eroincilere, çetelere karşı çıkmayan da şerefsizdir. Bu ülkede 3 tane şerefsiz parti var. AKP, CHP, MHP. 3 tane şerefsiz
AKP'ni. Öldürürüm. Oğlum neyine bakıyorsunuz lan bunu? Nasıl tepki lan siz? Nasıl?
Türkler ne eksik lan şeref? Ben Türkleri övüyorum, polis askeri övüyorum.
Ne övüyorsun? Peki işaret yapıyorsun.
He? Peki işareti mi? Yalan söylüyorum. Bu işaret ne işareti biliyor musun? Bu işareti Fransa'da işçilerin bile işareti.
Sen utanmıyor musun? O kadar üç büyük bu partiye hakaret ediyorsun.
Oğlum elimde kalırsın, oruçluyum git. Elimde kaldı. Bu kadar insanla bakıyoruz.